Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle beraber tam yüz abone oldum. Oh be, sonunda yüz abone olmayı başardım ya. Kaç videodur diyordum yüz abone olayım, yüz abone olayım diye. Sonunda sizinle beraber yüz abone olduk. Bu arada yüz abone olmamı sağlayan şu neydi şu? Heh. on bir D sınıfına, yani adları bu. on bir D sınıfına da teşekkür ederim. Adlarımızı okur musunuz demiş. Evet, okurum. Zaten yüz abone özel yorumları okuma videosu gelecekti. Anket paylaşımı dediğiniz zaman siz ona yorum atmadığınız için ben de anket yapmadım. Şimdi bütün yorumları okuyup kendi dilimle yanıtlayacağım. Evet, şimdi ilk akrabalarım dışında bana gelen yorum. D J Top YouTube bin altı yüz on birden gelmiş. Yeni videoda beni ekle. Ben de yanıt olarak şey demişim. Senin adın ne ve seni nasıl bulabilirim? <laughs> Oğlum, eklemek bu demek değil ya. O zamanlar işte eklemenin ne olduğunu bile bilmiyordum. Onun altına da Tugo Junks, Yusuf Şahutoğlu sıfır altı beni de ekle, abone olup like attım demiş. Teşekkür ederim. Sonra ilk Minecraft videom adlı videoma gelen Comic Shorts yedi var. Güzel video demiş. Teşekkür ederim. İlk Brawl Stars videoma diye başka yorumlar da gelmiş. Ömür diye biri atmış. Bu Ömür benim arkadaşım. Kuzenim de diyebiliriz. Bence güzel Brawl Stars videosu olmuş. Brawl Stars'a ilgilidir kendisi. İnşallah kanalın bir milyon olur demiş Tuko Junks. Ben de ona teşekkürler demişim. Tamam. Squid Game incelemesi videoma da Tuko Junks yayın, canlı yayın kaldırılmış demiş. Evet, canlı yayın kaldırıldı maalesef. Çünkü canlı yayınlar e, YouTube'da on üç yaş ve üzeri galiba. Ve ben on üç yaşın altında çektiğim için canlı yayınları maalesef YouTube bunları kaldırdı. Tekrar açsam açar mı bilmiyorum çünkü şu anda on üç yaşın üzerindeyim. Ondan sonra büyük kardeş küçük kardeş adaletsizliği videom var. Benim annem küçük kardeşimin dediğini yapıyor. <laughs> Evet. Bunlara yaşamaktan her gün deliriyorum dedim ve Yusuf Şahutoğlu sıfır altı demiş. Ben de. Allah'ım yarabbim ya. Doğru. Yabancılarda versus Türkiye'de kantin videoma e, arkadaşlarımla ben de böyleyim demiş gözlüklü kedi. Okulda bunu her gün yaşıyorum demişim ben de. iki bin yirmi beşte başıma ne gelecek altı videoma da gülücük atmış. iki bin yirmi beşte başıma ne gelecek beşte de ancak öldün demiş. iki bin yirmi beşte başıma ne gelecek dörtte de hep ölüyorsun demiş ve gene şey yapmış. Şimdi sınavda kopya vermeyen öğrenci adlı videoma aslında video görüntü kalitesi daha iyi olabilirdi. Yoksa onun haricinde video konuların çok güzel. Ben dedim ki shorts kısmından çektiğim için görüntü kalitesi iyi ol-, olmayabilir. Evet, şimdi shorts kısmından çekmek var. Bir de telefonun kamerasıyla edit yapıp bu şekilde paylaşmak var. Shorts kısmından yeterince iyi çekemiyorsun.
Annelerin misafir karşılama anlayışı videoma da demiş ki içerik yaratıcı değil. Bu çok normal çünkü hayattan bir video videolar çekiyorum ben. Yani özgün veya yaratıcı olmaması çok normal. Hayattaki konulara hedef aldığım için yaratıcı olmaması normal demişim ben de. Evet. Ümit Bayar yazmış. Arkadaşlarının birbirinin doğum günlerini bilmemeleri diye. Ben de demişim ki iyiyim, teşekkürler. Çok iyi olmuş değil mi? Şimdi şu okulda birinci gün videoma da hangi okuldasın Yusuf demişim. Ben de yanıt vermişim. Okulumun ismini söyleyemiyorum. Sınıfını seviyor musun demiş. Evet demişim. Seviyorum. Ben de o okuldayım. Sınıfın hangisi demiş. Ben de sınıfımı söylemişim. Abi Ümit Bayar sen kimsin? Ben tanıyor muyum seni? Yani bu kadar çok yorum atıyorsun. Sağlığımı saatimi soruyorsun. Yani tanıyor muyum ben seni? Yani tam tanımıyorum yani. Karşılaşsak tanır mıyım? Onu da bilmiyorum. Herhalde tan tan tanışıyoruz. Bilmiyorum ben bu kadar çok yorum attığına göre. Neyse. İlk defa PlayStation oynadım videoma. Vampiro tebrik ederim. beş bir yenildiğim maçı yayınlamaya da bilirdin. <laughs> Helal lan demiş. Ben herkes açık bir kanalım. Teşekkürler demiş. Evet oğlum. Ben öyle kurgu yapan kanallardan değilim. Ne o an ne yaşadıysam onu yayınlarım. Öyle kurgu yaratmayı sevmiyorum. Zam verme toplantısına Ümit Bayar bu biraz kötü demiş. Evet, şimdi zam verme şimdi küçük yaşta veya böyle benim yaşımdaki olan kişilere böyle biraz daha böyle komik, daha hayattan videolar bekliyorlar ama yani <laughs> zamları da yani ez geçemeyiz. Ben de nedenini söyle demişim ama o direkt sadece kötü demiş. Ben de anlamadım. Niye böyle bir şey yapmış? Anlamadım. Ondan sonra he on bir D sınıfı. Bir dahaki videoda adımızı okursan seviniriz. Abi yüzüncü aboneniz. Abi mi? Ben daha küçüğüm ya. <laughs> Niye abi diyorsunuz bana? on bir D'siniz siz. Heyecanla bekliyoruz. Tabii ki teşekkürler demişim. Şu anda çektiğim gibi. Evet. En çok yorum aldığım video. Clash Royale videosu. Bak bu videoda Carmel yedi bin dört yüz yetmiş. Güzel video kanka devam demiş. Teşekkürler demişim. Evet. Game of Lords. Evet, ilk kötü yorum burada. Kanka sen oynama. Vallahi izlerken beynim çürüdü. Ana kuleye alev topu atmak ne? Başlamadan sil oyunu. Ya bu benim taktiğim. Büyük ihtimalle sen daha iyi oynuyorsundur. Zaten adın Game of Lord. Yani, yani büyük ihtimalle Clash Royale'i sen benden çok daha iyi bilirsin. Bu benim taktiğim. Ben bu şekilde oynamayı seviyorum. Taktiğimin de işe yaradığını düşünüyorum. Ben bu şekilde demişim. Ha, ha şey yazmışım. Ana kuleye alev topu atmak benim taktiğim. Belki sen daha iyi oynuyorsundur, iyi biliyorsundur. Farklı bir taktiğim vardır. Saygı duyuyorum. Fikirlerimi belirttiğin için teşekkürler. Animeci Sensei biraz ağır konuşmuş.
Yusuf Şahutoğlu sıfır altı o nasıl taktik A M K gözüm kanadı. Yani A M K falan yakışmıyor abi. Doğru düzgün konuşun ya. Yani Animeci Sensei büyük ihtimalle sen de benden daha iyi oynuyorsun oyunu. E, saygı duyarım. Bu benim taktiğim. Belki sen oyunu daha iyi biliyorsundur. Farklı bir taktiğim vardır. Saygı duyuyorum. Sana da fikirlerim benim için teşekkürler. Heh, bu niye olduğunu açıklamış. Kanka ana, ana kuleye alev topu atmak taktik falan değil. Sadece adamın ana kulesini açıyorsun ve saldırırken karakterler ana kuleyle birlikte daha fazla hasar alıyor. Bir daha kuleye bir şeyler atma. Ben bu şekilde eğleniyorum. Ben nasıl eğleniyorsam o şekilde oynamak istiyorum. Sen kendi taktiğini oynayabilirsin. Ben bu taktikle oynamak istiyorum. Mesut sıfır doksan dokuzda demiş ki abi sen pro gamer mısın? Ne demeye çalışmışsın? Dalga mı geçiyorsun? Övüyor musun? Tam anlamadım. Dalga mı geçiyorsun? Anlamadım. Net bir cevap yaz ama fikirlerini belirttiğin için teşekkürler. Fikir değil ki bu. <laughs> Niye öyle bir şey yazmış tam anlamadım. Neyse. Minecraft iki gelişelim derken sıfırdan başladık. Videoyu sil demiş Bonsertinas. Neden demişim? Sigvere üç de demiş ki kardeşim o seni zorbalamaya ve aşağılamaya çalışıyor ama öyle insanları dinlemesen nasıl öğreniyorsan öyle yap. Evet, teşekkürler. Yazmışım ben de. İlk Minecraft videoma da ilk defa oturup video izledim. Yani ilk videomu benimle izlemen güzel. Teşekkür ederim. Minecraft ilk gelişelim derken sıfırdan başladık. Ee, Ahmet I yedi S üç H Kralsın yazmış. Nasıl bir isim bu ya? Neyse. Teşekkürler. Dur. Şimdi ilk Atari videom tenise. Arkadaşım demiş ki Muhabbet Ali Gültay. Kanka PlayStation iki satılık mı alacağım da. Bak bu Atari. Yani bu PlayStation değil ki. Bu yorumun saçma yani. Demişim ki ben de. Bu Atari PlayStation değil. Yani evet oğlum değil. Yani niye böyle bir şey yazdın ki? Hayır, PlayStation oynamak istesem oynarım, bir de oynadım zaten. Annelerin kendi çocuklarını üstün görmesi videosunda gözlüklü kedi iyi olmuş aynı bize. Evet. Zaten hayattan videoları konu aldığım için insanlara aa bunu ben de yaşadım dedirtmem gerekiyor. Pizzacı oluyorum videosunda da Afgan Doven çok güzel video abi demiş. Arkadaşlar şimdi video yapanların eğer erkek olunca yani on üç yaşında da olsan yirmi yaşında da olsan herkes sana abi diyor. on bir D sınıfı bir de bana abi diyor <laughs> yani öyle düşünün. on bir değilim ben. Şimdi CapCut edit nasıl yapılır videoma? Kardeşim sen bir daha edit falan yapma demiş Ferot. Ben de demişim ki hareketlerimin çok sinir bozucu ve kötü olduğunu farkındayım. Evet farkındayım. Çok kötü hareketler yapıyorum. Yani hareketlerim kötü ki ben o videomda sadece editin nasıl yapılacağını öğretmek istedim. Yani hareketlerimle bir alakası yok. Sadece editin nasıl yapılacağını öğretmek amaçlıyorum. Yani bu videoda amacım sadece öğretmek. İyi edit yapmak değil. Öğretmek istiyorum.
Yusuf Şahutoğlu neyse en azından farkındasın. Ben de tabii ki yazmışım. Evet, farkındayım yani. <laughs> Ee, kötü hareketler yapılıyorum. Bu ilk defa PlayStation oynadım. Videomda e, hani beş sıfır yen-, beş bir yenilmiştim ya. Demiş ki Harun Acar iki bin iki yüz on üç. Ağla Engelindiens kandırılabil-, e, Engelindiens kandırabilir. Oğlum ne, ne çok konuşuyorsun dedim. Düzgün yazar mısın Allah aşkına? PlayStation ilk defa oynadığım için uzman değilim. Bir de son iki kelimesini anladım. Anlaşılabilir yaz demişim. Evet, anlaşılabilir yaz. Yani <laughs> ne demek bu? İlk Clash Royale videom demiş ki D K X C R. Yanlış oynuyorsun. Niye rakibin ana kulesini açıyorsun ve kartları arkadan atman gerekiyor? Sen sürekli köprüden atıyorsun ve oynadığın kişiler gerçek değil. Seok izle, o çok iyi oynuyor. Seok. Seok. Yani izlerim. Yani kim olduğunu tam bilmiyorum ama. Yaş kaç kanka demiş. on üç demişim. Clash Royale ve V S'ye gel, var mısın yeneyim de gör. Yani Allah aşkına profilinde Clash Royale simgesi var. Ben seni nasıl yeneyim? <laughs> Yeni yeni öğreniyorum canım. Tunç sıfır altı demiş ki kaçıncı sınıfsın? sekizinci sınıfım. Vampiro demiş ki bıyıklardan belli kes kanki. Vampiro ben böyle mutluyum demiyorum. Bıyıklarımla mutluyum. <laughs> İstediğim like sayısını attığınız için teşekkür ederim videoma. Çok yakışıklısın dostum demişim. Çok yakışıklı olduğumu düşünmüyorum ama teşekkür ederim. Aha, Mert Kurşun beş final videoma ilginç bir şekilde yani beklediğim yorumlar gelmiş. Yunus Kazıkoğlu demiş ki ne oluyor ya? Büyük ihtimalle o savaş sahnesinden bahsediyor. Evet, şimdi Squid Game incelemesi şarj bitmiyor, telefon çekmiyor. Evet, Squid Game'de dedektif bölümünden bahsediyorsun. Öyle, öyle bir şey oluyorlar benim. Enes Batur ne yapıyor videoma? Vampiro demiş ki yeni tüy bıyıklarını kes kardeşim, kanalı deme, pardon kanalı de, kanalı deme, kapı deme, kapı de, <laughs> okuyam. Kapı deme, Yusuf Şahutoğlu jenerik giriş animasyonu yazısını değiştir, animasyonunu profesyonelleştir. Keşke. Ben bıyıklarımla mutluyum. Bazen insan kelimeleri yanlış söyleyebilir. Bu normal bir şey. Animasyonumu maksimum bu kadar iyi yapabiliyorum. Bütçem yok. Fikirlerimi belirttiğin için teşekkürler. Yani evet, zaten bütçem olsa ya da bilgisayardan falan çalışsam zaten ge- geliştiririm animasyonumu. Ama bir, ben zaten animasyonumun kötü olduğunu düşünmüyorum. İki, maksimum bu kadar iyi yapabiliyorum. Bir de çok basit renkler kullanıyorum. Siyah ve beyaz ama yani o oyunu, o uyumu çok seviyorum ya. İlk defa Plants versus. Zombies oynadım. Eline sağlık kardeşim demiş. Ali Çelik beş sekiz sekiz yedi. Şimdi kolay profesyonel yüz nasıl çizilir? Bak çok güzel etkileşim aldı bu video.
Demiş ki birisi Soft Star bin iki yüz otuz dört. Biraz daha gelişebilirsin, yine de iyi çiziyorsun. Ben dedim ki normalde daha iyi çizerim, niye böyle olduğunu anlamadım ama yine de teşekkürler. Demiş ki bir şey değil. Evet, yani niye böyle olduğunu önceden anlamamıştım ama sonradan anladım. Ben sadece kolay bir şekilde nasıl profesyonel yüz çizildiğini anlatıyordum. Profesyonel değil, kolay bir şekilde nasıl profesyonel yüz çizildiğini. Yani o yüzden çizimimin kötü olması normal. Sonradan aklıma yattı. Profesyonel çizdiğine emin misin demiş Bay Zeytin'de. <laughs> Evet eminim fakat resim çirkin oldu. Ona katılıyorum. Resim çirkin oldu. Belki birkaç ay sonra daha profesyonel bir şekilde çizebilirim. Evet. Rubis demiş ki merhaba, keşfetime çıktım. Birkaç tavsiye vermek istiyorum. Kötü çizmiyorsun tabii ki de. Öncelikle oran, orantı kullanmak gerek. Yani önce ölçü alabilirsin. Yuvarlak, kare falan çiziyorlar ya öyle. Böyle şimdi söyleyeceğim zevke kalmış ama bence adım adım çizdikten sonra tonlama değilse bütün taslağı attıktan sonra tonlamanı tavsiye ederim. Ve de kulaklı olacağından fazla büyük olmuş düşünmüyorum. Ve de profesyonel yüz çizimi biraz yanlış olmuş. Profesyonel çizim farklı ancak devam edersen geçeceksin ve de yüz çizmek için portre çalışmanı tavsiye ederim. Kolay, söylediğim gibi işte kolay bir şekilde nasıl çizildiğini anlattığım için resim çirkin oldu. Normalde böyle çizmem ama verdiğin tavsiyeler gerçekten doğru, uygulamaya çalışacağım. Tüm tavsiyelerin için teşekkür ederim. Zaten bu profesyonel çizim değil, kolay profesyonel çizim. Yani doğru taktiklerle kolay bir profesyonel yüz nasıl çizimi olur, onu anlattım. İstesem daha iyi çizebilirim. Verdiğin tavsiyeler doğru ve tekrar teşekkür ederim. Evet. Evet, sınıfça kusmuştum. Tekrardan söylüyorum. on bir D sınıfı. Abi sınıfça izliyoruz, kralsın. Şimdi on birde şimdi yani demek ki benden üç yaş büyüksünüz. Benim kitlem genellikle, yani abonelerime bakıyorum genellikle sekizli onlu yaşlarda. Şimdi siz on altı yaşında adamlarsınız. Nasıl izleyebilirsiniz ki beni? Ben daha küçük yaştaki insanlara hitap etmiyor muyum? Ama daha büyük kitlelere hitap ettiysem de güzel. Sınıfça izliyoruz, kralsın demiş. Bir de bir dahaki videonda aklınızı okursan seviniriz. Saygılar demiş. yüzüncü aboneyiz. Bir dahaki videonda heyecanla bekliyoruz. <laughs> Geldi. Ben de tabii ki teşekkürler demiş. Evet. Yorumlar burada bitti. Evet, akrabalarımın ve arkadaşlarımın attığı yorumları okumadım arkadaşlar. Çünkü yani onların attığı yorumlar yani çok da önemli değil açıkçası. Yani çünkü zaten onlar beğenirler yani zaten videolarımı. Evet, yüz aboneye ulaştım. Bir de on bir D sınıfına şunu sormak istiyorum. Evet, teşekkür ederim beni yüz aboneye çıkardığınız için ama neden sınıfça herkes kendi telefondan bana abone olmadı da tek bir YouTube kanalı kurup oradan abone oldunuz? Onu anlamaya çalışıyorum. Ama yine de teşekkürler. Umarım en kısa süre içinde bin abone de oluruz. yüz aboneye beni çıkarttığınız için tekrar hepinize teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.